Yeni bir günden herkese merhaba. Niye yeni bir gün? Çünkü saat on ikiyi geçti arkadaşlar. Ve ben uyuyamadım. Vallahi Pufi ile şeyden geldikten sonra, aşısını yaptırdıktan sonra bir uzanayım dedim, bir uyumuşum. Böyle nasıl iyi geldi, şimdi uyuyamıyorum. Evet, çok fazla uyumamışım. Bir, bir buçuk saat gibi işte çıkmadan önce, ama uyuyamıyorum. Ve ne yapıyorum? Saat onda. Tabii benimkiler geldi, yorgun argın. İşte birazcık da iş yaptılar. Erkenden yattılar. E benim canım sıkıldı mutfakta otur otur. Bir de uyuduk ya. Hemen attım kendimi bodrum katına. Zaten yapacaktım bugün. Bir başlayayım dedim bari. <laughs> Size göstereyim mi şöyle? Bir dakika. Çevireyim kamerayı. Evet. Şu dolapları şunun, şunun yanı başına koydum. Şöyle göstereyim. Ve şimdi ne var ne yok. Yani şunları atsam mı atmasam, bunlar benim eski tabaklar falan. Onları hiç kullanmadık. Şöyle. Bu da boş. Onu da dolduracağım. Bakalım. Şu şekilde olacak. <laughs> Uzaklaşamıyorum da. Hah, şöyle. Üzerine koyacağım işte. Makarnaları, bir şeyleri. Ya derli toplu olsun diye. Ve şu an ayıklıyorum. Neyin ne olduğunu bilmediğim için bitmiyor yani, bitmiyor çöplerimiz. Hiç bitecek gibi değil. Şunlar var şurada köşede, görüyor musunuz? Şimdi her birinin içine bakıyorum. Gerekli olan bir şey var mı? Aslında şu an için madem gerekmiyor, yani gerekseydi arardım değil mi? Aramamışım. Hepsini böyle topla at diyorum toptan, ama yine de bir bakacağım. Neler var neler yok. Yani anlayacağınız beni çok iş bekliyor. <laughs> Ve bitti mi? Hayır tabii ki. Fakat çöpleri en azından ayıkladım. Neyi nereye atacağımı inanamazsınız. Durun çevireyim sizi. Şöyle girdik küçük odaya. Şu ikisi kaldı, emin değilim. Soracaklarım var. Süpürmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Ne bakayım, şöyle uzaklaşayım biraz. Bir güzel görün diye. Böyle bir toparladım. Ama süslerimiz olmasın bodrum katımda. <laughs> Tabii ki olacak. Bunlar burada, bu taşı oğlum yapmıştı. Hiç atamıyorum. Yüz falan yapmış ona. Duruyor. Buna sarımsakları koydum. Burada hiçbir şey yok.
Bu buharlı temizleyici, bu da sıkıcı, meyve suyu sıkıcısı. Topladım oraya. Hamur makinesinde getireceğim bir ara. Buraya başka bir şey koydum mu? Ay bakar mısınız? Şunu buldum. Çok severim ama yukarıda çok kupam var, artık yerim kalmadı. O yüzden bu burada dursun yedek. Ve şunu göstermek <laughs> istiyorum. Bu ne biliyor musunuz? Spagetti ölçer. Ben gözüm doymadığı için hep fazla yapıyorum ya, atılıyor. Bakın bu en alttaki büyük delik dört porsiyonluk, üç porsiyonluk, iki ve bir. Oğlum ve eşim bana dalga geçmek için almışlardı. Neyse, koydum buraya. Böyle görünüyor. Burada poşetler var. Böyle almışık marketten işte parasını bir sürü. Sonra yanımıza almayınca hep şey oluyor. Yani hep yenisini alıyorsun, yenisini alıyorsun. Koydum bir kenara. Şurayı birazcık düzenledim. Tabii ki hala var. Hala yapılacak çok şey var da. Sular, unlar, tuvalet kağıdı, bunların her biri çöp ama yarın yırtıp yırtıp e, karton çöpünü dolduracağım. Bunlar çuvallar işte çöp, atılacak çöpler. Bunlar da kıracağım kartonlar. Yani şurada. Komple karton her yer. Ay yoruldum. Ve ne yapalım artık? Işıkları kapatıp gidelim. Değil mi? Yeter. Yeter, çok yoruldum. Tabletime bakar mısınız? Bu da kulağımda hem bir şey, bir şey dinlerken izler, izlemiyorsun da dinliyorsun yani, çalıştığın için izleyemiyorsun. Fakat iyi geliyor. Zaman geçiyor. <laughs> Kameram tozlanmış, üflüyorum sizi. Hadi bakalım. Yeter o kadar. Bugünlük. Ne bugünü? Daha gün başlamadı. Biz işimizi bitirdik. Yok, var da basamakları komple silmem gerekiyor. Yerleri silmem gerekiyor. Herkes uyuyor. Bir ben ayakta. Ve yatıp ama uyuyamayan ben. Gece yarısı ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi çiğ börek yapıyorum. Fakat hiç yapmadım hayatımda, ilk defa yapıyorum. Gerçekten. Hamuru yoğurdum ve yarım saat dinlendirdim. Şimdi biraz yapışkan hale gelmiş. Bir daha bir toparlayayım. Sormayın, uyuyamıyorum, ne yapayım? Ne yapayım yani? Şimdi biraz daha dursun. Şöyle göstereyim size.
Un koydum. Sonra açacakmışık ya. Böyle küçük küçük hiç yapmadım. Unu, su ve tuz, unu demişim. Hamuru su ve tuz sadece. Hiç yapmadım, bakalım olacak mı? Hiçbir fikrim yok. Ama uyamadığım için sabah bir de böyle yani kalkıp da kahvaltı falan uğraşmayayım diye dedim, zaten uyamıyorsun Zeyno. <laughs> Bir iş yap, değil mi? Hadi bakalım. Yapalım hep birlikte. Ve yapımına başlamadan önce göstereyim. Burada patatesli soğan. Aynı şekilde yani kıymalı gibi. Fakat patatesli kızıma yapmayayım mı? Yani ona da yapayım. Onu da canı çeker. Bu da kıymam. Soğan kıyma. Açtım baktım. Çiğ börek nasıl yapılır? Birkaç tane video izledim. Ben tek video izlemem. Her zaman bir başka bir değişik bir şey var mı diye. Dağıttım ortalığı. O kadar güzel temizlemiştim evi bugün. <laughs> Yine dağıldı her yer. Ay, bunu da aşağı gösterdiği için böyle yukarıda tutmam gerekiyor. Bu ikisi çok tabii ki. Bu kadar gitmez de. Neyse. Ne kadar yaparsam. Sabah yesinler, sonra yanlarına koyayım. Pişireceğim. Soğumasını bekleyeceğim. Hmm. Benim bu akşam işim var.
Evet. Bir yandan açıyorum, bir yandan <laughs> pişiriyorum. O kadar zor bir şey değilmiş. Fakat ilk defa yaptığım için şimdi kızımınkinde sıra. Hadi bakalım. Bildiğim patates işte. Patatesli çiğ börek yediniz mi? <laughs> Allah aşkına. Ama kızınız vegan olursa bir gün inanın bana tüm yemeklerin alternatiflerini buluyorsunuz. Gerçekten. Her bir şekilde. Patatesler de çok oldu galiba. Bu patatese de aynı şekilde soğan, karabiber, tuz ve ben onu birazcık kırmızı biber ekledim. Böyle bir renk olsun diye. Ha, kıymadan başka yani. Kıyma, kıymaya kırmızı biber koymadım. Tek karabiber, tuz falan koyuyorlar. Bilmediğim için de. Ana, oldu mu bu? Oldu. Durun bakayım. Benimkiler pişiyor da. Pişirmeyi bitirdim. Ben de bittim. Bunlar kızıma. Beş tane. Hem alsın götürsün, çocuklar da yesin okulda. Yarın. Yerler gökler. E, neydi bu? Çiğ börek. <laughs> Aynı yaptığımı da bilmiyorum. <laughs> Çiğ börek. Yerler gökler. Ay bir de ama nasıl aynen kadının dediği gibi böyle şimdi videolara bakıyorum ya, çıtır çıtır böyle ama tabii durunca yumuşuyor. Kafam kadar çiğ börek yapmışım arkadaşlar. Milletin küçüktü. Yani o bezeleri küçük <laughs> yapmam gerekiyordu. <laughs> Ama önemli değil. Fakat şimdi hayatında ilk defa çiğ börek yap ve yiyeme, değil mi? Biz bu akşam ne uyuduk? Evet, yemedim. Yemeyeceğim de. Yani aç da değilim şu anda ama uyumam gerekiyordu. Değil mi? Büyüme hormonu salgılansın diye, neyse onu atlattık. <laughs> Saat dörde geliyor. Büyüme hormonu geldi geçti gitti. <laughs> Ay yağ yakamayacağız bu akşam, ne yapalım? Keşke uyumasaydım. Ben diyete girdim gireli hiç öğlen uyumamıştım. Ama bugün yoruldum belki o temizlikten sonra işte Pufi'yle git o aşısını yesin işte <laughs> poposuna bağırdı kızım, durmadı. Biraz strese girdim, üzüldüm onun için. Neyse ama bu sefer gerçekten gidiyorum. <laughs> Hadi artık yok, şimdi hemen gidip yatmayacağım tabii. Size sadece iyi uykular dileyim. Şunların biraz soğumasını bekleyeyim, paketleyeyim, gidiyorum. En çok on beş dakika. Hadi Hadi bakalım. Sabah görüşürüz aydınlanınca. Dışarısını göstereyim. Yağmur yağıyor. Hani yarından itibaren ısınacaktı. Bir başladı. Saat bir gibi falan başladı. Yağıyor. Zindan karanlık. Benden başka. <laughs> Şey, uyanık canlı yok benden başka. Ve tekrardan günaydın. Ben geldim. <laughs> Ay saat sekiz buçukta uyandım. Ama alarm kurdum da uyandım. Dedim bir uyanayım, benimkilerini geçireyim değil mi işe giderken. Şimdi geldim. Akşam toplamıştım, temizlemiştim ama ocağın üstünü bir gördüm. <laughs> Ay bu kadar mı sıçrıyor ya. Şey kızartırken yağ falan. Onu halletmem gerek. Bugün ne yapacağız? Akşam işleri bitirdik. <laughs> Bugün aklımda ne var? Kaç gündür erteliyorum. Şeye gitmem gerekiyor. Burada Weihrauch diye bir mağaza var. Böyle bir, iki, üç, dört katlı. İşte ilk katında böyle defterler, kitaplar, çantalar, üst katında elbiseler, diğer katı oyuncak falan. Öyle bir şey. Oraya gideceğim ve bornoz bakacağım. Bir bornoz almam gerekiyor. Ve terlik, ev terliği. Yani oradan alacağım. Benimkiler artık yırtıldı gitti. <laughs> Ayağımdan çıkaramıyorum. O kadar güzeller ki. Onların böyle benzer bir şeyler alacağım. Ev terliği almam gerekiyor. Başka ne vardı aklımda? Bir şey daha vardı ama şu an unuttum. Yani çıkmam gerekiyor. Üşeniyorum. Duşumu aldım. Kendime geleyim diye. Of. Bugün tek onu yapacağım ve alt kattaki kartonları kırmam gerekiyor. Onları da kırarsam o çöpleri, hadi çöpler dursun, onları biraz biraz çuval çuval atarız. Siyah çöp çıkarken. Ama o kartonları topladığımda yeri silip süpürüp böyle artık bir neyin nerede olduğunu bilip <laughs> rahat edeceğiz sözde. Ama iyi yaptım. Zaten uyuyamayacaktım. Boş boş oturacağıma iyi yaptım bence. Ve çiğ böreğimi çok beğenmişler. Yediler yediler. Kızım da aldı okula. Oh, götürdü. Neyse bu sabahı da atlattık. Yarın sabahı düşünürüz. Sandviçtir, odur budur. Ne yemek yapayım bilmiyorum. Sulu köfte mi yapsam aklıma geldi. Kıymamdan hala var biraz. Çok az kaldı ama böyle bir sulu köfte yapabilirim. Öyle. Beni bugün bunlar bekliyor. Bir yerden başlamak gerek. Saçımın kurumasını bekleyeceğim biraz. Hava yine kapalı. Bütün gece yağmur yağdı. Biliyorsunuz. <laughs> Göstermiştim. Ve sabah <clears throat> sekize kadar devam etti. sekiz buçuğa kadar falan. Ben uyandığımda yağıyordu. Şu an yağmıyor. Ama yerler ıslak. Bakalım. Kuzum da burada uyuyor.
Akşam o da bıraktı beni. Akşam benden vazgeçti kuzum. Gitti babasının yanına, dedi yeter. Madem sen uyumuyorsun ben gidiyorum uyumaya. Normalde hep yanımda durur. Ama gitti. Sonra yatmaya gittim, bir baktım. Eşimin sırtına böyle dayanmış uyuyorlar. Bir kıvrıldım yanlarına, uyuduk. Değil mi kuzum? Hadi bakalım. Başlayalım bir yerden ama nereden? Dur saçım kurusun önce. Islak saçla çıkmayayım. Ağustos'un ortasında bir de hasta oluyormuşum. <laughs> Olur mu olur. Ben çıktım arkadaşlar. Attım kendime. Dedim ertelemene gerek yok Zeynep dedim. Bir git. Hemen şurada iki adım da. İşte erteliyorum hep. Oh, saçım da doğru düzgün kurumadı ama neyse. Çok soğuk, çok donuyor insan. Hadi bakalım gidelim. Umarım aradığımı bulurum. Ay bakkala da gitsem mi acaba? Peynirim yok. Çok şey de almak istemiyorum. Belki geçerken bakkaldan da geçebiliriz. Ben göstereyim size kaldırımlı sokaklarımızı bir daha. Şuradan gidelim. Ay burada köpüşler var. Hadi insanları videoya almama çabam. <laughs> Yani böyle hakkım yok değil. Var tabii ki sokaklarda, yani halka açık mekanlarda ama yine de çok fazla çekim yapmamaya özen gösteriyorum. Hadi bakalım. Mağazadan çıktım şimdi. Ay, bir de bakkaldan geçeyim. Sonra eve.
Böreklere bakar mısınız? Neyse yemiyoruz. Kaşar alayım. sekiz yüz gram dokuz doksan dokuz. Başka ne alayım? Peynir alacağım yine. Hmm. Domates, peynir. Abur cubur almıyoruz. İşimi bitirdim, eve gidiyorum. Ve bildiğiniz gibi tüm bulutları üfleye üfleye gönderdim sizlere. Hadi bakalım <laughs> gökyüzüne bakar mısınız? Ve bugünden sonra ısınmaya başlıyor. Ama bugün de güzel. Saat şu an on buçuk. Güneş çıktı sonunda. İnşallah. Hadi biraz kemiklerimiz ısınsın ya. Donduk donduk. Bugün on altıncı gün. Yani bugün de yağmazsa tamamdır. Atlattık yağmuru. Geldim sonunda evime. Ay. <laughs> Şimdi aldıklarımı göstereyim değil mi size? Saat on bire yirmi var. Kuzum, aşkım, tamam. Sevdim ya seni. Yine mi seveyim? Yine mi seveyim? Tamam. Benim kuzum dün biraz aşıdan sonra bence bir böyle durgundu ama sabah kendine geldi. Tamam aşkım. Gösterebilir miyim aldıklarımı? Bir dakika. Ha? Tamam, tamam. Hadi. Hep seni mi seveceğiz, kaşıyacağız. Hadi. Dur bakayım. Bak bak bak. Bak annesi ne aldı bak. Bunlar yedi doksan dokuz. Bakar mısınız? Çok güzeller. Ben çok sevdim ayakkabı tipi. Öylesine aldım. otuz sekiz numara falan ben girerim, kızım girer. Bunlar beş doksan dokuz terlik tipi. Bu daha bana uygun çünkü dışarılara çıkıyorum ya. Giriyorum çıkıyorum. Sonra banyo terliği aldım. Adidas'ın yirmi üçten on dokuz doksan dokuz. Şöyle bir şey. Plastik. Allah'ın plastiği. Sonra bir de bunları aldım. beş doksan dokuz. Bunlar da terlik tipi. Ya Weihrauch'ta tabii Teddy'den çok daha kaliteli ürünler. Ama ona rağmen beş doksan dokuz ama indirimde. O yüzden beş doksan dokuz. Ha, buraya şey yapıştırmışlar. Durun bakayım, sonra söyleyeceğim size. Ee, sonra bornozu aldım. Bu bornoz da maşallah var. Şöyle beyaz bir bornoz seçtim. Ama diğer renkler hiç iyi değildi. Hiç güzel değildi. Böyle durmuşlar onu. Dur bakayım nerede kaldı bunun fiyatı? otuz dokuz doksan dokuz. otuz dokuz doksan dokuz. kırk yani. Şu doksan dokuzları koyuyorlar ya. Tepem atıyor. Şimdi pislenmesini koyayım şuraya.
Ve bir tane <laughs> gecelik. Ben çok severim. Bende çok var bunlardan. Evde de girerim. on iki doksan dokuza. Şundan aldım. Çok severim. Böyle uzun tişört gibi. Uzun tişört. Yani yaz aylarında tabii güneşi görürsek böyle evin içinde efil efil gezebiliyorsun. Ben de çok onlar da görmüşken gene aldım. Sonra nereye gittim? Bakkala. <laughs> Gördünüz. Ama bakkaldan öyle aman zaman bir şey almadım. Şimdi çok fazla yemediğim için doğruya doğru her şeye abanmıyorum. Ekmek aldım. Bodrum katında var ya pişireceğim ekmekler. Onlar bir dursun orada yedek çıkmışken yani günlük ekmek alayım dedim. Tabii ki ben yemiyorum. Gerçekten yemiyorum. Hiçbir şekilde hamuru ekmeği yemeyeceğim. <laughs> Ve şu ana kadar yaptığım hataları düşünüyorum diyet yaparken. Ve bir haftada yani çok erken daha konuşması. Bir gün bıkarım yani yerim yine. Fakat şu an için öyle düşünüyorum. Ben ekmek bağımlısıyım ya. Gerçekten öyle. Ekmek bağımlısıyım. Ve en büyük yaptığım hata ekmeğin yerine her zaman bir alternatif aramaktı. Mercimek ekmeği, ekmeksiz doyamam hissiyatı geliyor ya insana. Mercimek ekmeği, işte tahinden ekmek, o ekmeği yulaftan ekmek. Ya yeme işte, yeme ekmeği. Yemiyorsun, bitti, kesiyorsun bir kere de. Böyle aman zaman iki dilim falan. Ben bunu var ya iki dilim yesem hepsini götürürüm. Olmuyor yani. Alternatifini de aramayacağız. Ekmeksiz yiyorum. Her şeyi yiyorum gerçekten. Şeker hariç. Yani tatlı hiçbir şekilde. Ama meyveden işte şekerimi alıyorum ve ne o? Ekmek yemiyorum. Hamur ekmek. Bu piş, neydi bunlar? Çiğ börek. Çiğ börek yaptım mı ya? Yemeyeceğim. Kombi börek. üç doksan dokuz. Bunlar böyle ucuz oluyor. Tabii pahalısı da var. dokuz doksan dokuza falan. Kahvaltılık diye. Ama kombi böreklik bunlar daha yumuşak peynirler böyle. Ekmeğin üzerine bile sürebilirsin. O kadar yumuşaklar ki. Ama üç doksan dokuz zaten suyu onun kaç kilo bilmiyorum. Tamamdır. Birazcık domates aldım. Birazcık. Baka, bakkalda on dokuz euro verdim. Ve kaşar aldım. Yani ben peynirsiz kaşar, hangi diyeti verirseniz verin bana yaparım. Ama peynir kaşar yeme derseniz olmuyor bende. Bende olmuyor. Bitiriyorum. Kahvaltılık da iyi oluyor.
Bu kadardı benim alışverişim arkadaşlar. Ve saat on bire geliyorken bugünü ne yapacağız biliyor musunuz? Bugünü kitap okuma günü ilan edeceğiz. Ben şimdi bodrum katına ineceğim. O işlerimi orada halledeceğim. Yerleri silip süpürüp oradan bir çıkacağım. Ve bugün böyle bir dinleneyim. Zaten e, yani yapacaklarımı da daha çekersem <laughs> uzayacak da uzayacak bu vlog. O yüzden yarın size Bodrum'un son durumunu gösterebilirim. Değil mi kuzum? Gel bakayım. Gel. Kaçalım mı bugün erkenden? Akşam yarı işimizi yaptık. Ay aşkım benim, bay bay de. Ne diyelim? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.